Videoma hoş geldiniz. Fazla boş yapmayacağım. Winner Pass açacağız. Hemen açayım. Evet, aldım. Tamam. Fazla boş yaptı. Video burada bitti. Bu kadar. Şaka yaptım. Ödülleri alalım. Kaç? dört oldu. Güzel ilk haftada. Hepsini al dedik. Tamam. Bir saniye. Winner Pass görevleri. Bir saniye. Heh. Envanter dedik. Yeni set gelmiş. Yeni set. Nasıl bir şey? Güzele benziyor. Gibi. Araba. Başka ne gelmiş Winner Pass'ten hemen. Şuradan görev kartımızı alalım. Girdik geri Winner Pass'e. Aynen. O beşte bunu veriyor. Şapka veriyor bir tane. Pompalı veriyor. Şu çanta çok güzel. Rütbe atlasam mesela dört yüz ne kadar oluyor? dört rütbe oldu. Aynen. Şu M yirmi dördü mü alsam yoksa bir onlu mu çevirsem? Da iki onlu oluyor galiba. Yok, iki onlu olmuyor gerçi. Günün ilkini bir harcayalım şurada. Evet, geldi. Oha! Geldi. Cidden geldi. Geleceğini düşünmemiştim. Aa. Yeni kask geldi arkadaşlar. Güzel. Ben cidden geleceğini düşünmedim. Şuna bak. Süreli de olsa kask sonuçta. Aşırı kararsız. Alayım. Tamam. Kurmalı keskin nişancı dedik. Geldik buraya. Taktık M yirmi dört. Lucky Spin çevirsem mi bir onlu ya? Boş olacak bence. Veya bir onlu mu çevirsem? O iki yüz doksan B C. Kaç? otuz B C. Hmm. Olabilir aslında. Bir saniye. Ee, tamam. Şu Lucky Spin'den onu çevir, çevirsem mi ki ya? Çok kararsız.
Çevirdim. Bir onlu çevirdim. Vallahi bir onlu çevirdim. Hadi. Oo, mumya sütü. İşte bu. Süreli de olsa sıkıntı değil ya. En kötü yani. En kötü. Tamam, bir tane daha. Var ya, aşırı iyiydi. Şu şey olay aşırı iyiydi. Tamam ya, gayet karlıydık. Aynen, aşırı karlıydık. Güzel. Gelişmiş. Hemen. Şundan da açalım. Reklam al. beş günlük paraşüt. yüzde altmış oldu. Şunu yüzleyip bir şey almayı düşün. Bir saniye. Otomatik A U G. A U G'a desen gelmiş.
Kanka sınırsız mı çıktı?
üç günlük çıktı, videodaydım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videodan sonra çekiyorum burayı.